Bugün Koç burçları için heyecan dolu bir gün. Enerjinizin yüksek olduğu bu dönemde sosyal hayatınıza daha fazla önem verebilirsiniz. Arkadaşlarınızla birlikte keyifli anlar geçirmek ve birlikte yeni maceralara atılmak için harika bir zaman. İş yerinde ise kararlılığınız ve liderlik becerileriniz ön plana çıkabilir. Fikirlerinizi açıkça ifade etmekten çekinmeyin. Bu kariyerinizde önemli fırsatlar doğurabilir. Ancak sabırsızlıkla yaklaşacağınız durumlar olabilir. Bu nedenle aceleci davranmaktan kaçınmanızda fayda var. Aşk hayatınızda ise partnerinizle daha samimi ve duygusal bir bağ kurma isteğiniz artıyor. Romantik bir akşam yemeği veya sürpriz bir aktivite planlamak için harika bir gün. Bekar koçlar içinse yeni bir tanışma durumu söz konusu olabilir. Kalbinize hitap eden birisiyle karşılaşma ihtimaliniz yüksek. Sağlığınıza dikkat etmek, enerjinizi yüksek tutmak için önem taşıyor. Spor ve hareket gününüzü olumlu yönde etkileyebilir. Unutmayın ki dengede kalmak başarılarınızı artıracaktır.